Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda Windows 11'e erişim reddedildiğinde ne yapılacağını göstereceğim. Bunun için önce cihazımızın adını öğrenmeliyiz. Bunun için Windows ayarlara gidiyoruz ve burada sisteme tıklıyoruz. İşte adım, bilgisayarımın adı masaüstü T029 VM. Sonra erişimi reddedilen dosyayı seçiyoruz. Diyelim ki bu klasör, özelliklerine tıklıyoruz. Güvenlik, gelişmiş ve değiştire tıklayıp bilgisayar adımızı yazıyoruz. İşte masaüstü var. Tamam'a tıklıyoruz. Şimdi eklendi. Sonra tamama basıyoruz. Aynı sekmede tüm kutucukları işaretliyoruz. Düzenleye tıklıyoruz. Burada gerekli tüm kutucukları işaretliyoruz. Bilgisayarımıza ekleyip tüm izinleri verebiliriz. İşte bu kadar. Sizinle Ahmet oldu. Hoşça kalın.